Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yemin dizisinde neler olacak? Yemin dizisi final mi oluyor? Tülay yakalanacak mı? Narin'i nasıl bir tehlike bekliyor olacak? Öncelikle Nazmiye sevincimizi kursağımızda bırakmasın, Tülay cezasını çeksin artık, kötülük görmek istemiyoruz. Gülperi ile Emir'in aşk sahnelerini görmek istiyoruz diyenler beğen tuşuna basın. Şimdi analize geçelim. Narin Meltem'den kurtulmak için her hamle yaptığında Meltem bir adım öne geçiyor. Narin Meltem'in sürekli temize çıkmasından sinir olacak. Narin Meltem'e büyük bir oyun oynayacak ve Narin sonunda Meltem'den kurtulacak. Dizimizde Tülay Gülperi'yi vurduktan sonra her şey korap söküğü gibi geldi. Polis Tülay'ın peşine düştü. Emir Gülperi'yi Tülay'ın vurduğuna şok oldu. Emir asıl düşmanın içeride olduğunu sonunda anladı. Emir Gülperi'yi artık Tülay'dan da koruyacak. Tülay kardeşinin yardımıyla kaçarken polis Tülay'ı kıskıvrak yakalayacak. Tülay Gülperi'yi vurmak istemediğini, yanlışlıkla olduğunu söyleyecek. Polis Gülperi uyanıncaya kadar Tülay'ı nezarete atacak. Emir Tülay'ın timsah gözyaşlarına inanmayacak. Bakalım Gülperi Tülay'dan şikayetçi olacak mı? Bakalım ilerleyen bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Siz de fikrinizi bizimle yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.